Basamıyor. Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Garipçe'deyiz. Çok garip bir yerdeyiz. Binlerce martı ve su kuşlarının olduğu yerdeyiz. Şu gördüğümüz Karadeniz. Şu anda Garipçe Kalesi. Şu karşıda Karadeniz arkadaşlar. Şu martıların yoğun olduğu yer Boğaz. Tam tamına İstanbul Boğazı'yla Karadeniz'in kesiştiği yerdeyiz. Belki de İstanbul'un en güzel yeri diyebileceğimiz bir yer. Garipçe, Garipçe Kalesi, Boğaz'ın serin rüzgarları ve Karadeniz. Bakın Karadeniz, Boğaz, Karadeniz, İstanbul Boğazı. Ve şurada binlerce martı var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Boğaz'ın Karadeniz'le kesiştiği yerde binlerce martı. Garipçe köyü. Şöyle kaleyi geziyoruz arkadaşlar. Şu Garipçe Kalesi böyle baktığımızda. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü görüyoruz. Gerçekten çok güzel bir manzara. Özellikle su kuşları. Kaleyi şöyle gezmeye devam edelim. Görmeyenler için. Kaleden pek bir şey kalmamış aslında. Evet, insanlar buraya gelmiş. Şurada zamanında Boğaz'ı korumak için yapılmış bir kale. Evet, dediğimiz gibi zamanda Boğaz'ı korumak için katmanlı katmanlı yapılmış. Şu Karadeniz olduğu gibi Karadeniz. Zaten e, yamaçların dikliğinden belli olur. Karadeniz'in hırçın dalgaları düz arazi bırakmamış. Hemen gezmeye devam ediyoruz. Şurası çökme tehlikesine karşı bir sarnıç galiba. Etrafı telle çevrilmiş. Sarıyer Belediyesi telle çevirmiş tabii insanlar düşmesin diye. Garipçeyi garip kuşlarıyla. Bakın Boğaz'dan biraz uzaklaştık. Rüzgar kesildi. Şöyle kayalıklar, şu kayalıklar belli ki dalgalar şuraya kadar gelip bu kayalıkları böyle oluşturmuş arkadaşlar. Çok güzel manzara. Karadeniz bugün hırçın değil. Şöyle baktığımızda Karadeniz gayet bugün uysal ve sakin kayalıkları görüyoruz.
Tam Boğaz'ın başladığı yer, köprünün olduğu yer arkadaşlar. Bir gemi şu anda Boğaz'dan çıkıp Karadeniz'e yelken açtı ve uçsuz bucaksız Karadeniz. Sağımızda İstanbul Boğazı, hemen solumuzda döndüğümüzde Karadeniz. Yoros Kalesi'ni gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar şurada kayalıkları görüyoruz. Şekillendirilmiş, dalgalar sayesinde şekillendirilmiş. Evet, ancak Karadeniz bu kadar dalgalarla buraları şekillendirir. Bayağı da şekillendirilmiş gördüğünüz gibi. Şu artık Karadeniz. Evler tam kayalıkların üstünde kurulmuş. Ve binlerce martı, herhalde balık mevsimi, balıkçılar peşinden koşuyorlar. Şöyle bir bakalım uçurumdan, dikkat edelim tabii. Bir kayarsanız Fatiha getirmeden öbür tarafa gidersiniz. Kelime-i şehadet diyelim yani. Evet. Çok güzel. Kaleyi görüyoruz. Bu kalenin üstü. Tabii kaleden pek bir şey kalmamış maalesef. Ama manzara gerçekten çok güzel. Şiddetle tavsiye ediyorum. Manzara severler bu manzarayı kaçırmasın. Bakın Karadeniz, İstanbul Boğazı. Bizanslar zamanında tam da Boğaz'ı korumak için yapılmış çok şahane bir yer. Konumu itibariyle çok güzel bir yer. Merak ettiğiniz bir yer varsa bana söyleyin, gidip sizin için gezip fotoğraflayayım, video çekeyim. Sizin gelmenize gerek yok, ben çekerim.